Bol bol sıvı tüketmesi lazım. Zorla da olsa içirin lütfen.
Tabii, tabii ki. Zehra, bakar mısın?
Buyurun Emre Bey.
Bu reçeteyi Süleyman abiye ver. İlaçları hemen alsın.
Tabii efendim. Merak ettim de Hicran Hanım daha iyi olacak mı?
Daha iyi olacak, merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Herhangi bir durumda beni arayabilirsiniz. Hanımefendinin durumunda da bir değişiklik olursa bana bilgi verin.
Hiç endişen olmasın Mehmet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Ya ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
En başından beri yapmam gereken şey.
Artık kimseyi görmüyor Emre'nin gözü. Artık kenar mahalle Dilber'i nasıl etkilediyse. Kadını kucağında taşıyor ya. Kucağında taşıyordu. Kucakta. Kucağında. Kucağında ya. Kucağında. Kucağında. Kucakta, kucakta.
Yeliz? Ne oluyor kızım? İyi misin?
Emre. Emre o kadını kucağında getirdi yani. Yatağına yatırdı.
Emre Hicran'ı kucağında mı getirdi? Üstüme iyilik sağlık. Nereden icap etmiş bu?
Köy kedisi hastalanmış. Bana kalırsa numara. Ama Emre bunu fark etmiyor bile. Ya nasıl ilgi gösterdi? Görmen lazım Aliye teyze, inanamazsın ya. Bana şimdiye kadar bir kere bile öyle ilgi göstermedi biliyor musun? Bir kere ya, bir kere, bir kere yapmadı bunu. Maral'a da yapmamıştır.
Maral'ım derdini tasasını içine atardı hep. Kim bilir, belki mutluydu, belki de mutsuz. Şimdi sen sakin ol. Yanlış bir şey yapma, tamam mı?
Ben nasıl sakin olayım ya? Ben nasıl sakin olayım Aliye teyze? Emre benim avuçlarımdan kayıp gidiyor. Ben nasıl sakin olayım?
Dur bakalım, abartma. Ben Emre'den işin aslını öğrenirim. Sen sakın yanlış bir adım atma. Sadece bekle, tamam mı? Kendine hakim ol kızım. Korkma. Ben senin yanındayım. Kimsenin seni üzmesine izin vermeyeceğim. Söz.